Merhaba arkadaşlar, Rengarenk Lif ve Patiğim YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı yine çok kolay, çok da güzel bir lif çalışması yapacağız. Kanalıma abonelik ücretsiz, abone olmayı lütfen unutmayalım. Beğenileri yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Videolarımızın devamının gelmesi için çok önemli. Yorumlarınızı da e, bekliyorum. Sorularınızı yorum kısmına belirtebilirsiniz. Böyle üç renk kullanacağız. Beyaz, saks mavi, sarı kullanacağım arkadaşlar. Saks mavinin kodu hemen şöyle ekran resmi almak isteyenler için K altı yüz yirmi yedi, koyu sarı ve beyaz arkadaşlar. Tığım her zaman kullandığım, hiç değiştirmediğim iki numara bir nokta yetmiş beş milim. Bir de makasa ihtiyacımız var arkadaşlar. Takım olarak çalışıyorum. Ee, bir önceki videoda karesini yaptım. Bugün yuvarlağını yapacağız sizlerle. Hemen bir önceki videoda yaptığımız lifimizi bir görelim. Bakın şöyle çok şık, çok güzel oldu gerçekten karesi. Bir de uzunu kaldı. Onu da inşallah çekeceğim arkadaşlar. Evet. Hep birlikte bugün yuvarlağını yapalım. Herkese kolay gelsin. Evet, saks mavi ipimizle başlıyoruz. Şöyle altı adet zincirimizi çekelim. beş ve altı. İlk zincirin içerisine direkt batıyorum bakın. Halka oluşturacağım. Şöyle aldım ve kapattım. Video hızlı gelirse arkadaşlar, video üzerinde ayar tuşu var. Oradan oynatma hızını kendinize göre düşürebilirsiniz. Alt yazıları kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Evet, ipimi uzattım şöyle. Başına doladım. Yuvanın içerisine dörtte doldurduğumuz fıstık yapacağız. Bakın tekrar başına doluyorum. İkinci, üç ve dört. Şöyle tutuyorum. Şu alttan geçiyorum. Hiç bilmeyenler olabilir. Şu aradan tuttuğum yerden tekrar geçip kapatıyorum. Araya iki zincir, tekrar başa doladık. Yine halkanın içerisine üç ve dört. dört de doladığım fıstığımı şöyle aldım. Bakın şu aradan geçtim ve kapattım. Araya iki zincir. Başa doladık yine. Yine yuvanın içerisine halka fıstığımı yaptım, kapattım. Araya iki zincir, başa doladık. Yine toplamda altı tane böyle fıstık yapacağız yuvanın içerisine. Aralara iki zincir. Kapattım. Yapımı çok kolay. İlk yapanlar bile rahatlıkla yapabilir. Detaylı anlatmaya çalışıyorum zaten her seferinde de.
Evet, altıncıyı yaptım. iki zincir, bakın bir, iki, üç, dört, beş ve altı. iki zincir çekiyorum. Hemen şu karşı ilk yaptığım fıstığın tepesine, tepe noktasına direkt battım. Hiç başa dolamadan battım. Şöyle yanaştırıyorum. Bakın kaydırdım ve çıkardım bir zincir. Hemen şu aradaki zincir boşluğuna direkt geçiş yapıyorum. Bir zincirle de sıkıladım. İpimi uzattım, yine başına doladım. Yine buraya dörtte doldurdum. Fıstığımı kapatıyorum. Araya iki zincir, başına doladık. Yine aynı yuvaya. Kapatıyorum. Araya iki zincir, başa doladık. Bakın bu sefer yan zincir yuvasına geçiyoruz. Başına doladık. Kapattım fıstığımı. Aralarda hep iki zincir. iki zincir iki fıstık arasına. Başına doladık, yine aynı yuvaya. Çift batıyoruz yuvalara. Kapattım. iki zincir. Yine başına doladım. Bakın yan yuvaya geçiyorum. Kapattım. Araya iki zincir. Evet arkadaşlar, bakın böyle çift batacağız her yuvaya. Diğer zincir boşluklarımıza da hepsine çift batıp gelelim. Evet, şöyle her yuvaya çift doldurduk. on iki tane, bakın iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane fıstığımız oldu. iki zincir çekiyorum. Hemen karşıya tepesine direkt batıyorum. Bakın bu şekilde kaydırıp böyle çıkarıyorum. Birleşmemiz bu şekilde. Yine hemen boşluğa geçtim bakın. İlk fıstığımı kapatıyorum. Araya iki zincir. Yine aynı yuvaya batıyoruz çift. Kapattım. Araya iki zincir çekiyorum. Başına doladık. Yan yuvaya geçiyoruz. Bir fıstık yapıyoruz oraya. Kapattım. Araya iki zincir. Çift yaptık, tek yaptık. Şimdi çift yapacağız. Başına doladım, yan yuvaya geçiyorum. Kapattım. Araya iki zincir. Tekrar aynı yuvaya yapıyorum. Kapattım. Araya iki zincir. Bakın çift, tek, çift bu şekilde devam edecek bu sıramızda. Çiftten sonra şimdi tek yapacağız sıraya. iki zincir. Tekten sonra çift yapıyoruz yine. İpiniz ince ise beş de doldurabilirsiniz. Bazı iplerin dokusu ince oluyor.
Evet, araya iki zincir. Bu sırada çift, tek, çift, tek, çift bu şekilde gelelim buraya. Evet, sıramı bitirdim. İki zincir çekip karşıyla birleştiriyorum. Burada bir, iki zincir çekip ipimizi koparıyoruz. üç sıra maviyle örmüş olduk, saksı maviyle. İpimizi de şöyle alıp geriye bu şekilde çekiyoruz. Evet, şimdi sarı ipime geçiyorum. Bir zincirimi çekiyorum sarıya. Evet, herhangi bir çiftin arasından başlayalım şöyle. Herhangi bir çift fıstığın arasına geçtim. Benim sarı ipim çok yine ince. Aynı marka ama ince. Ben burada beş dolduracağım arkadaşlar. Siz yani fıstığın boyutuna göre onu kendiniz ayarlarsınız. İpinizin kalınlığını, inceliğini. Yine buraya fıstığımı yapıyorum. Kapattım. Araya iki zincir. Aynı yuvaya bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Araya iki zincir. Başına doladım. Yan boşluğa geçiyorum. Kapattım. Araya iki zincir. Başına doladım. Bakın yine yan boşluğa geçiyorum. Çift tek. Yan boşluğa da tek yapıyoruz. Araya iki zincir, başına doladık. Bakın bu şekilde. Yan çift fıstığın arasına geçiyorum. Oraya da çift yapıyoruz. Çiftlerin arasına çift, teklerin arasına tek yapacağız. Araya iki zincir çektim. Yine aynı yuvaya bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Araya iki zincir, yan boşluğa tekli fıstık. Kapattım. Araya iki zincir, yan boşluğa bakın, tekli fıstık. Kapattım. Bu sıramızda böyle devam edecek arkadaşlar. Bakın çift, altta bir tane tek fıstığımız vardı. Bu sırada iki oldu. Üstlere doğru tekli fıstık sayısı artacak. Çift yaptık. iki tane tek, çift, iki tane tek, çift. Bu şekilde bir çift, iki tek, bir çift, iki tek olarak bu sıramızı bitirelim. Evet, bu sıramı da tamamlayıp birleştirdim. Yine yuvanın içerisine geçiş yapıyorum. Buraya yine aynı şekilde çift dolduruyoruz. İlk yuvaya. İki zincir araya.
Aynı yuvaya doldurdum. Araya iki zincir çektim. Tekrar bakın yan yuvaya geçiyorum şimdi. Araya yine iki zincir, yan yuvaya geçiyorum. Çift fıstıktan sonra tekle devam ediyoruz. Sonda yine çift fıstık yapıyoruz. Araya iki zincir, yan boşluğa geçiyorum. Tek fıstık yaparak bu şekilde kapattım. Araya iki zincir. Evet bakın. Altta iki taneydi. Şimdi bakın üstte üç tane tekli fıstığımız oldu. Şimdi yine buraya çiftli fıstığımızı yapıyoruz. Kapattım. Araya yine iki zincir. Başına doladık, yine aynı yuvaya. Kapattım. Araya iki zincir çekiyoruz. Yan boşluğa geçiyoruz. Yine tekli fıstıkla devam ediyorum. Kapattım. Araya iki zincir, yan boşluğa tekli fıstık. Evet arkadaşlar, bu sıramızda da bu şekilde devam edeceğiz. Bakın çift üç tek, çift üç tek. Bu sıramızda tamamlayalım. Bağlayalım arkadaşlar. Daha sonra çift fıstığımızı yapalım. Evet, bu sırayı da bitirdim. Birleştirdim. Çift fıstığımı hemen yaptım. Araya iki zincir çektim. Başına doladım. Yan yuvaya tekli olarak yine devam ediyorum. Kapattık. Araya iki zincir. Yine yan yuvaya tekli fıstığımı yapıyorum. iki zincir, yana tekli fıstık. Teklilerin üzeri hep tekli olacak. Çiftlilerin üzeri de hep çift fıstık olacak. iki zincir, yan yuvaya yine tek fıstık yapıyorum. Kapattım. Araya iki zincir. Bakın çiftin olduğu yere geldim. Buraya çift fıstık yapacağız. Araya iki zincir. Aynı yuvaya bir fıstık daha. Kapattım. Araya iki zincir. Evet, bu sırada da çift bir, iki, üç, dört tane tek olacak. Bir çift dört tek. Bu sırayı da böyle tamamlayalım. Bağlayıp ipimizi koparalım. Evet, sıramı bitirdim. İpimi kopardım. Beyaz ipime bir zincir çekiyorum. üç sıra saksı mavi, üç sırada sarı örmüş olduk. Herhangi bir çift fıstığın arasından yine ipimi sabitliyorum. Renk geçişi yapıyoruz sadece. Yapılan işlemler aynı olacak. Doldurdum ilk fıstığımı. Araya iki zincir. Detaylı anlatıyorum. Hiç bilmeyenlerimiz olabilir. Bilenler zaten hemen anlar.
Bakın çiftli fıstığın oraya çift yaptım. İki zincir çektim. Tekli fıstıkların olduğu yere geçtim. Kapatıyorum. Araya iki zincir, tekli fıstık. Kapatıyorum. Araya iki zincir. Yan yuvaya yine tek fıstık. Araya iki zincir, yana tekli fıstık. Araya iki zincir. Kapatıyorum. Araya iki zincir, çift fıstığımıza geldik. Buraya çift dolduruyoruz. Araya iki zincir. Evet arkadaşlar, burada da bakın çift bir, iki, üç, dört, beş tane tekli fıstığımız oluyor. Bütün sıramızı bu şekilde tamamlayacağız. Daha sonra birleştireceğiz. Bir üst sıraya geçtiğimizde yine çiftle başlıyoruz. Bir üst sırada da bir, iki, üç, dört, burada beşti, altı olacak. Daha sonra bir üst sıraya üç sıra beyaz öreceğiz. Bir üst sıraya geçtiğimizde de yedi tane tekli fıstığımız olacak arkadaşlar üst, en üstte. üç sıra bu şekilde beyaz örelim. Evet, beyazı üç sıra örüp tamamladım. Daha sonra maviyle başladım. Çift fıstığını oradan bakın yine aynı sistem arkadaşlar. Tekli olarak mavide fıstık sayısı bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane. Daha sonra çift fıstığa geçiyor. sekiz tane tekli yapıyoruz. Çift fıstık yapıyoruz. Bu maviyle de üç sıra öreceğiz arkadaşlar. Aradaki tekli fıstık sayısı en son sırada ona ulaşacak. Şu an sekiz, dokuz ve on. üç sırada bu şekilde maviyle örelim. Evet, maviyle de bu şekilde üç sırayı tamamladım. Şimdi kenar oyasını yapacağız. Birleştirdim buraya. Şimdi bu yuvanın çift fıstığın arasına geçişimi yapıyorum. Buraya yine dörtte doldurduğum tekli fıstığımı yaptım. Kapattım. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Tepesine batıyorum. dört zincir, tepeye kirpik yapıyoruz. üç adet olacak yan yana kirpiğimiz. Bakın bu şekilde. Şimdi şöyle ipimi hafif uzatıyorum. Şu şekilde. Şöyle şuradan geniş alıyorum. Bakın şu aradan geçiyorum. Kapatıyorum. Bir örümcek oluşturdum. Hemen bunu yandaki yuvaya bakın bu şekilde sabitliyorum.
Tekrar bir örümcek yapıyorum. Başına doladım. Yandaki yuvaya, boşluğa dörtlü fıstığımı dolduruyorum. Kapattım. dört zincir tepeye kirpik. dört zincir tepeye kirpik yapıyorum. üç tane yan yana olacak. Bir zincirimle sıkılıyorum. İpimi uzatıp şöyle geniş alıyorum. Bakın şu aradan da geçiyorum. Örümceğimi yapıyorum. Hemen bu örümceğimi bakın yanındaki boşluğa direkt hiç başa dolamadan sabitliyoruz. Bir zincir. Tekrar bir örümcek yapıyorum buradan sonra. Başına doluyorum. Yan boşluğa yine dörtte doldurduğum fıstığımı kapatıyorum. dört zincir çekiyorum. Kirpik yapıyorum. üç tane yan yana kirpiğimizi yapalım. Evet, şimdi yine örümceğimi yapıyorum. Büyük olmayacak örümcekler, ufak ufak böyle. Bakın şu şekilde. Hemen yandaki boşluğa hiç başa dolamadım bakın. Direkt sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine bir küçük örümcek yapıyorum. Başına doladım. Yandaki boşluğa hemen fıstığımı dolduruyorum. Kenar oyamız da bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Bir fıstık yapacağız. Örümcek yapıp yana batacağız. Fıstığımı yapıp kirpikleri yaptıktan sonra hemen örümceğimi yapıyorum. Yan yuvaya sabitliyorum. Yine hemen örümcek yapıyorum. Yan boşluğa fıstığımı dolduruyorum. Evet, kenar kısmımızı da bakın şu şekilde böyle tamamlayalım. Örümceklerimizi kısa kısa böyle bakın yaparak gelelim. Evet, en son buraya battım. Daha sonra bir örümcek yaptım. Bu fıstığın boyun kısmına şu şekilde şuraya sabitliyorum. Bakın. Görünüyor inşallah. Kaydırıp çıkarıyorum. İki zincir çekip burada ipimi koparıyorum. İpimi de içine alayım. Evet, bu şekilde bitirmiş olduk yuvarlak lifimizi de arkadaşlar. Hepimizin eline emeğine sağlık. Yine şöyle karesini de gösterelim. Pardon. Bakın bu da karesi. Yuvarlağında bugün yapmış olduk arkadaşlar. Gerçekten ikisi de çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda da uzununu çekeceğim. Takipte kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.